Yani böyle bir taciz olamaz TÜBAŞ arabası ya. 34 ND 1052. Böyle bir kıça yanaşma olmaz ya. Ayıp ya. TÜBAŞ diye bir firma valla. Plakasını da verdim. Kayıtta mıyız? İnşallah kayıttayızdır. Bakayım. Evet. Ya motosiklet var önünde. Ayıp be adam be. Ayıp ya. Bu nasıl bir ters ışık ya? Bakın bir dizi seti için aydınlatma yakılmış oraya ama yani bizi de bir kare oynatsalar ya. Abi beni de oynatsanız da be abi.
Bir dahaki sefere. Serhat geçsin mi Serhat?
Hangi dizi? Hangi dizi?
Reklam.
Reklam. Fırçayı yedik reklam. Mustafa Üstündağ oynuyor efendim. Reklam. Bir dahaki sefere oynatacakmış efendim beni. Anlaşamadık. Parada anlaşamadık. <laughs> Emekçi kardeşim benim. Abi beni de oynatsana dedim. Geç diyor, geç. Yani o geçin aslında <laughs> ya affedersiniz ama hani artık hani benim içimi de dışımı da biliyorsunuz. Geç diyor ya aslında <laughs> siktir git demek istiyor. Diyemiyor. Kameramı da gördü, çene kameramı. <laughs> Evet, Topkapı istikametine doğru gidiyorum efendim. Değerli dostum, ustam, kardeşim Erhan Sevenler'in bir tane kahvesini içelim de kendimize gel. Dayı, ne yapıyorsun sen dayım be? Dayım vallahi yürüyor oralarda. Orta yerde yürüyor. Hanımefendi çok kibarsınız, sağ olun. Olması gereken budur aslında. Ana yol doluyken motosiklet de gelse nedir? Bekleyeceksin efendim. Motosikletin geçmesini böyle yapmayacaksın tabii. Hyundai'li abim gibi. Sıkıştırmayacaksın.
Oh. 8 derece. Kampanya var mı?
3 al bir öde var abi.
3 al bir öde.
Aynen.
Akşama söyleyeyim.
Söyle abi. Neresi adres?
Sarıyer.
Neresinde?
Merkez.
Merkez tamam. Söyle getirelim.
Kardeşim benim, hayırlı işler. <laughs> Domino's. Domino's Pizza. 3 al 1 öde kampanyası.
Abi Forzalar nasıl?
Abi Forzalar şöyle söyleyeyim, işin sonu.
Abi
Güzel, güzel motosiklet.
ya ben de şimdi motorumu satıp Forza almayı düşünüyorum.
Ne var?
X-Max 400 var.
X-Max 400 şehir içinde biraz büyük kaçabilir.
Ya abi işte yani ya şimdi herkes Forza kullanıyor. Hani memnun musun diyorum. Çoğu memnun değilim falan diyor.
Forza'dan memnun değilim diyorlar. Şaşırmış olmalılar.
Forza düşünüyorum şimdi. X-Max çok büyük geliyor bana.
Şöyle söyleyeyim, 400 büyük gelir şehir içinde. İstiyorsan 250 X-Max al, istiyorsan Forza al. Çok yetiyor. Edirne İzmir yaptım. Edirne, İzmir, Sapanca, Şile uzun yollara da gittim. İnanılmaz yarıyor işe.
Rahat, rahatsız etmiyor.
Çok rahat, çok rahat. 10 numara valla. Hiçbir sıkıntısı, problemi yok. İnşallah senin de olur. Gerçi 400 var. 400'ü satmaya da bilirsin ha.
Ya abi şimdi onunla ben 400'lükte hem çok büyük geliyor hem çok yakıyor abi.
Çok yakıyor, doğru.
Bir Bursa'ya gittim. Hani bir depo bitirdi abi.
Tabii ya, 400 çok şehir içi için.
Hayatımızı bitirdi o yüzden.
Doğru. Kaza bela vermesin Allah. Hayırlı işler.
Razı olsun abi, sağ ol.
Sağ olasın, hadi görüşürüz. Dominoslu kardeşim benim. Dominosçu kardeşim. Böyle de güzel beyefendi kuryelerimiz de çıkıyor vallahi. Bütün kuryelerimize, emekçilere de selam olsun. 400'lük X-Max'i var. Forza ile ilgili bilgi rica etti. Ayak üzeri anlattım efendim. Dedim ki geldi de kardeşimiz. Kardeşim isim ne?
Furkan abi.
Furkan.
Furkan.
Furkan'a da selam ediyoruz buradan. Kayıttayım. YouTube Can Karaman.
Eyvallah abi.
Görüşürüz.
Furkan kardeşim. X-Max 400'ü var. Büyük geliyormuş. Bazen bahsediyorum ya size hani şehir içi için 250 üstü motosikletleri alırken düşünün dememdeki kasıt bu. Kasıt bu. Bazen hep bir arazi şartlarına uygun motosiklet istediğimi anlatıyorum hep. Ama bunu niçin anlatıyorum? Vallahi ne olmuş burada abi? Ha, burada böyle bir kaza var. İnsan diyorum yani doyumsuz arazi şartlarına uygun bir motosiklet. Doyumsuzluk mu bilmiyorum. Motosikletimden gayet memnunum. Şöyle bakın, önde de giden bir Forza'yı izleye izleye gidiyorum. Forza çok güzel bir motosiklet. Çok beğeniyorum. Zaten isteyerek, beğenerek, uzun süre araştırarak aldım. Yakın arkadaşlarımdan bilirler ki bir ayakkabı alırken bile efendim haftalarca araştırırım onu. Yani bir diyelim kışlık ayakkabıya, bota ihtiyacım varsa markalar arası karşılaştırma, fiyat performans, bunun gibi böyle birçok detay üzerinde ne yaparım? Araştırma yaparım. İnternet yorumlarına bakarım. Bu klasiktir yani, abartılacak bir durum değil. Herkes yapar bunu. Honda Forza'yı da bu şekilde araştırıp almıştım. Yani X-Max'le karşılaştırıp almıştım özellikle. Bana Forza çok daha sıcak geldi. Şu yönden. Markanın ürettiği diğer motosikletlerin de namını bildiğim için efendim tereddütsüz bir Forza edindim. Ama hani insanoğlu hep işte bazen hani bazı bölümlerde doyumsuzluktan bahsediyorum ya. Hani bu doyumsuzluk mudur ya da başka bir şey mi bilmiyorum ama ne istiyorum? Bir XADV'm olsa kötü olmazdı. Kötü bir şey değil zaten. İnsanın böyle gözlerinin içini güldürebilecek hayattaki detaylar önemli ya. Önemli olan zaten hayattan ya da yaşantıdan heyecan duyabilmek, umutla bağlı olabilmek. Bu sadece bir motosikletle olmuyor.
Bazen bir kitap, bir film ne oluyor? Her şey insanı mutlu edebiliyor. Ben size gelin Boğaz'ı seyrettireyim, hem de konuşa konuşa, dertleşe dertleşe yol alalım. Köyümüze doğru. Hayat işte. İnsan hayalleri kadar mı? Öyle bir söz var. Beğenirim vallahi ya. Hiç hayal kurmayan da var. Hep söylüyorum. Onlar da bir şekilde yaşamlarına devam ediyorlar. Bana ters gelmiyor vallahi. Hani hayal kurmamak ya da hedefsiz yaşamak da bir seçenek. Onların seçeneği. Bir görüş, bir yaşam stili. Bana şimdi ulan motosikletin üstünde ne var lan bu kadar mutlu olacak? Manyak mısın? Denmemesi gerekiyor. Oturup size 2 saat tarif edemem efendim. Motosikletin üstünde şöyle mutlu oluyorum. Beni böyle güzelleştiriyor. Böyle işte hoşnut oluyorum desem ne fayda demesem. O hayalsiz, hedefsiz yaşayanlar da belki ya açıklamak istemezler, ne bileyim. Ya da açıklasalar da belki de nedir? Anlayamayabiliriz. Anlamazsın, anlamazsın. Beni yarı yolda bırakırsın. Konu nereden nereye? Değil mi? Ama bir motosiklet kanalı olduğumuz için, bizim ham maddemiz motosiklet olduğu için zaman zaman bu konuların çevresinde dönüyoruz. Amaç tabii motosiklet değil. Biz yol arkadaşımızla bir mutluluk yaşıyoruz. Bazen huzur buluyoruz, bazen öğreniyoruz, bazen üşüyoruz, bazen gidiyoruz, yeni yerler görüyoruz. Önemli olan yol arkadaşımızla yaşadığımız bir hayattır benim için bu. Hayat benim hayatımdaki bir parçadır. Bugün Forza vardır. Geçmişte başka motosikletler vardı. Onu paylaşıyorum ve paylaşmaktan da çok büyük mutluluk duyuyorum.
Az önce bir yorum geldi. Buyurun. Buyurun efendim. Hanımefendi buyurun. Az önce bir yorum geldi. Paylaşımlar güzel, içerik güzel. Hatta bulayım da onu da montajda koyayım. Paylaşım güzel, anlatım güzel, işte içerik güzel. Sağ olsun övmüş. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İnşallah demiş ki hak ettiği yeri bulur. Hani çok çok izlenir. Bunu hani doğru bir kelime bulmaya çalışıyorum da. Bunu hani laf olsun torba da olsun diye söylemiyorum. Şu an 1225 değerli takipçimiz var. Biz 1225 kişilik bir aileyiz. Ben kanalın şu anki halinden acayip mutluyum. Tadımız huzurumuz yerinde ya, vallahi mutluyum ya. Mutluyum yani. Gidip eski bir motosiklet sürücüsü olmama rağmen bu yeni dönem yeniden motosiklette buluşunca neyi öğrendim, neyi fark ettim? Öğrenmenin gerçekten yaşı yok. Motosikleti de daha öğrenmem gerektiğini öğrendim. Öğrenmeye devam. Ben öğreniyorum şu süreçte. Öğrenirken size de öğrendiklerimi aktarmaya gayret gösteriyorum. Umarım sizler de yararlanıyorsunuzdur o bilgilerden. İki, eğleniyorum bir kere. <laughs> Gülüyoruz. Ondan sonra ufak tefek espriler, şakalaşmalar, ufak sataşmalar. Onlar eğlenceli yanı işin benim için. Vallahi şu haliyle bile bana gerçekten yetiyor yani. Hani yani takipçimiz şey demiş, butik demiş de iyi böyle butik halinden memnunsanız demiş. Vallahi memnunum ya. Yakın arkadaşlarım bilirler ki hayata bakış açım da böyle. Elbette içimizden buna benzer hayat görüşüne sahip birçok insan çıkacaktır. Ben de diyecektir. Çünkü yani mutluluğu kolay yakalayamıyor insan. Bunu Rumeli Kavağı'nda da anlatmıştım geçen. Daha fazla mutlu olmakla ilgili. İzlemeyenler lütfen o bölümü de izlesinler. Daha fazla mutlu olmak.
Ağlamıyorum. Gözüme toz kaçtı. <laughs> Harbiden toz kaçtı. Ne oluyor? Bana bağırıyor sandım. Neyse hani uzun lafın kısası mutluyum. Bu haliyle de mutluyum. İnşallah ileriden hani ilerleyen günlerde böyle kanal daha gelişir, daha büyür. Bir maddi kazanç kapısı olur da daha büyük yatırımlar yapmama vesile olursa onun için de o zaman da mutlu olurum. Ama işte Abdülkadir Temiz kardeşime söylemiştim. Kanalımızın takipçilerinden kardeşim temiz yürekli Abdülkadir Temiz'e dedim ki abi büyüyebilir dedim. Vakti zamanında ne televizyon programları yaptık efendim. Ana haberleri geçen, prime time dizilerini sollayan birçok programda çalıştık. Yaptık. Şimdi ilerleyen günlerde bu tempoda zaten eğer büyük bir aksilik çıkmazsa kanalımızın gelişeceğinden, büyüyeceğinden yana inancım sonsuz. Tek bir tereddütüm, tek bir kafamda soru işareti var. Şu an sahip olduğumuz huzur var ya, o gitmesin, başka hiçbir şey istemem vallahi. Vallahi umurumda umurumda olmaz kanal. Şu huzur, şu mutluluk olsun böyle. Eleştiriler tadında, saygı sınırları içinde. Tebrik edenler, yol gösterenler, yorum yapanlar, kendi deneyimini paylaşanlar lezzetli efendim. Bir biftek baklava, Antep baklavası gibi. Kahramanmaraş dondurması gibi efendim şu an kanalımız. Eleştiren de birkaç tane böyle bir bana göre, benim dünya görüşüme, bakış açıma göre haddini aşan oldu. Onlara da anlayacakları dilden cevap verdim. Oluyor. İşte ilerleyen günlerde bu bizim gündemimiz olmasın. Huzurumuz yerinde olsun. Ben size hep böyle manzaralardan yol hikayeleri anlatayım. Bir uzak rota yapmaya çalışayım. Bir gidip teknik bilgiyle ilgili böyle işin uzmanlarıyla görüşeyim. Böyle devam edelim efendim. Vallahi insan daha ne ister ki?
Hiçbir şey istemez. Ben bir şey istemem. Ha işte arada bir XADV'miz olursa o da çok güzel olur ya. <laughs> XADV. Herkesin vardır hayali ya. Valla GS 1200'e binen de bu işin ruhunda var çünkü yani motosikletçinin ruhunda var. 1250'ye bineyim. İşte bir 800'lük çapur kullanan ya 1200'lüğü çıkmış. Biraz daha böyle boynuzları vesaireleri daha güzel görünüyor böyle. Gidon ta tepede falan hep hayal kurulur. Motosikletçinin ruhunda vardır bu. Vedayı bu şekilde yapacağım. Hiç kimseyi manzaradan mahrum bırakmak istemiyorum. Efendim videoyu izlediğiniz, beğendiğiniz, yorum yaptığınız için, desteğiniz için gerçekten bu teşekkürler sadece bir veda anonsu için yapılan teşekkürler değildir. Gerçek anlamda ilmek ilmek işlediğimiz, hep birlikte daha güzel günlere doğru ilerlediğimizin teşekkürüdür. Öyle sıradan bir YouTuber ya da sıradan bir içerik hazırlayıcısının vedası değildir. Bunlar gerçek anlamda umarım size de geçiyordur. İyi ki varsınız. İyi ki böyle bir kanalla uğraşı içindeyim. Yeni bölümde görüşmek üzere efendim. Biraz müzik ve Boğaz. Bay bay.